Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün biraz farklı, belki de biraz daha derin bir konuya dalacağız. Hiç kendinizi dipsiz bir kuyuda gibi hissettiniz mi? Etrafınızdaki her şey grileşmiş, sanki içindeki o ışık sönmüş gibi. Ruhsal bir çöküntü, bir umutsuzluk hali. Belki adını koyamıyorsunuz ama o ağırlığı omuzlarınızda taşıyorsunuz. Eğer bu size biraz bile tanıdık geliyorsa, yalnız değilsiniz. Peki ya size bu karanlık tünelin sonunda bir ışık olduğunu söylesem? Sadece bir ışık değil, aynı zamanda o ışığa ulaşmak için bize sunulmuş kadim, güçlü reçeteler olduğunu söylesem? Bu videoda ruhsal çöküntü ve umutsuzluk anlarında bize yol gösterecek, kalplerimize şifa ve ferahlık verecek İslami reçeteleri konuşacağız. O karanlıktan aydınlığa nasıl çıkabiliriz? Gelin birlikte keşfedelim. Sonuna kadar izleyin çünkü paylaşacağım son reçete belki de en çok ihtiyacınız olan şey olabilir. Sorunu anlamak ve empati kurmak. Öncelikle şunu kabul edelim. Hayat inişli çıkışlı. Hepimiz zaman zaman zorlanırız, üzülürüz, bunalırız. Ama ruhsal çöküntü dediğimiz şey basit bir üzüntüden daha fazlası. Bu, insanın içini kemiren, enerjisini tüketen, hayata karşı isteğini azaltan derin bir sis perdesi gibi. Kendinizi değersiz, çaresiz hissedebilirsiniz. Neden ben diye sorabilirsiniz. Bu durum hiç bitmeyecek mi diye düşünebilirsiniz. Bu hisler çok gerçek, çok can yakıcı. Ve İslam bu hisleri yok saymaz. Tam tersine insanın bu hallerini anlar ve bize bunun bir imtihan olabileceğini ama asla başıboş bırakılmadığımızı hatırlatır. İslami bakış açısı. Umutsuzluk neden yasak? Peki İslam bu duruma nasıl yaklaşıyor? En temel prensiplerden biri şudur. Allah'ın rahmetinden asla ümit kesmemek. Kur'an-ı Kerim'de defalarca bize hatırlatılır bu. De ki, ey kendilerinin aleyhine aşırı giden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Zümer elli üç neden? Çünkü Allah Rahmandır, Rahim'dir. Merhameti sonsuzdur. Bizi bizden iyi tanır, kalbimizdeki sıkıntıyı bilir. Umutsuzluk aslında Allah'ın gücünü ve merhametini küçümsemek gibi olabilir. Oysa O her şeye gücü yetendir ve her zorlukla beraber bir kolaylık vaat eder. Şüphesiz her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Evet, o zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Bu ayetler sadece teselli değil, aynı zamanda birer ilahi sözdür, birer garantidir. İslami reçeteler, karanlıktan aydınlığa adımlar. Gelelim o reçetelere. Bu karanlık anlarda bize ışık tutacak manevi dayanaklarımız neler? İşte size birkaç güçlü adım. bir. Duanın gücü, ilk ve en güçlü silahımız.
Dua. Ellerimizi açıp Rabbimize yönelmek, içimizdekileri O'na dökmek, acizliğimizi, ihtiyacımızı, sıkıntımızı O'na arz etmek. Dua sadece istemek değil, aynı zamanda Allah ile kurulan en özel bağdır. Onun sizi duyduğunu bilmek bile başlı başına bir ferahlıktır. Özellikle gecenin sessizliğinde, teheccüd vaktinde yapılan duaların kalbe nasıl bir huzur verdiğini deneyimleyenler bilir. Utanmayın, çekinmeyin, çocuk gibi yalvarın. O sizi dinliyor. iki. Zikir. Kalbin ilacı. Dilimiz ve kalbimizle Allah'ı anmak. Zikir. Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Bu kelimeler sadece tekrar değil, kalbi temizleyen, ruhu besleyen manevi vitaminlerdir. Kur'an'da ne buyruluyor? Ra'd suresi yirmi sekizinci ayet. Bilesiniz ki kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. Stresli, bunalmış hissettiğinizde sadece birkaç dakika zikre odaklanın. Farkı göreceksiniz. Üçü, Kur'an'la hemhal olmak. Allah'ın kelamı, Kur'an-ı Kerim, o sadece bir kitap değil, aynı zamanda bir şifa kaynağıdır. İsra seksen ikinci ayet, biz Kur'an'dan müminler için şifa ve rahmet olacak şeyler indiriyoruz. Onu okumak, anlamını düşünmek, içindeki mesajları hayatımıza rehber edinmek. Özellikle sıkıntılı zamanlarda Yusuf Suresi gibi sabır ve tevekkül dersleri veren kıssaları, İnşirah veya Duha sureleri gibi ferahlık veren ayetleri okumak ruhunuza iyi gelecektir. dört. Namaz, huzura durmak. Günde beş vakit Rabbimizin huzuruna durmak. Namaz sadece bir görev değil, aynı zamanda bir sığınaktır. Dünyanın tüm karmaşasından, sıkıntılarından sıyrılıp sadece O'na yöneldiğimiz o anlar, secde anı kulun Rabbine en yakın olduğu andır. Derdinizi, yükünüzü o secdelerde bırakmayı deneyin. Beşinci sabır ve tevekkül. Zorluklar karşısında isyan etmek yerine sabretmek. Ama bu pasif bir bekleyiş değil, Allah'tan yardım dileyerek, O'na güvenerek dayanmaktır. Tevekkül ise elimizden geleni yaptıktan sonra sonucu Allah'a bırakmaktır. O'nun bizim için en hayırlısını bildiğine ve vereceğine inanmaktır. Bu iki kavram ruhsal dayanıklılığımızın temel taşlarıdır. altı. Şükür ve iyilik. Sahip olduklarımızı fark etmek ve şükretmek bakış açımızı değiştirir. Negatiften pozitife odaklanmamızı sağlar. Başkalarına yardım etmek, küçük de olsa iyilikler yapmak ise hem onların duasını almamızı sağlar hem de kendimizi daha değerli ve işe yarar hissettirir.
Arkadaşlar, bu reçeteler manevi birer destektir. Ancak şunu unutmamak çok önemli. Eğer yaşadığınız durum günlük hayatınızı ciddi şekilde etkileyen klinik bir depresyon veya anksiyete ise mutlaka bir uzmandan, psikolog, psikiyatrist yardım almak da gerekir. Manevi destek ile profesyonel yardımı birleştirmek en sağlıklı yoldur. İslam ilmi ve uzmanlığı reddetmez, tam tersine teşvik eder. Bu manevi reçeteler o profesyonel sürecinize güç katacak, size ekstra bir dayanıklılık verecektir. Unutmayın, en karanlık gecenin bile bir sabahı vardır. Allah bin kullarına taşıyamayacakları yükü yüklemez. Bu zorluklar belki de bizi ona daha çok yaklaştırmak, bizi daha güçlü kılmak içindir. Önemli olan umudu asla kaybetmemek ve doğru adımları atmaktır. Bu reçetelerden hangisi size en çok dokundu? Ya da sizin bu konuda uyguladığınız ve faydasını gördüğünüz başka manevi yöntemler var mı? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın, birbirimize destek olalım, ilham verelim. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, beğenmeyi ve belki de şu an buna ihtiyacı olabileceğini düşündüğünüz bir dostunuzla paylaşmayı unutmayın. Ve tabii ki bu tür içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Allah kalplerimize ferahlık, hayatlarımıza kolaylık versin. Unutmayın, yalnız değilsiniz ve her zaman bir umut var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.